Aziz kardeşlerim, cümleten selamun aleyküm. Malumunuz ki Türkiye olağanüstü bir dönemden geçmektedir. Elbette ki yanlışlarımız vardır. Bir sürü sıkıntılara maruz kalmıştır ülkemiz. Ama Türkiye'de yapılan bazı güzellikler de vardır. Bunları da görmemiz lazım. Ağır sanayi gibi, Ayasofya'nın açılması gibi, başörtü meselesinin gündemden kalkması gibi buna benzer bazı güzellikler de vardır. Bütün bunların yok olmaması için biz Müslümanlar olarak Türkiye'deki yapılacak olan bu seçimde Sayın Cumhurbaşkanı'nı desteklemeliyiz. Çünkü ben 83 yaşındayım. Ömrümü bu davaya verdim. Bu bakımdan yanlışlara yanlış dedim, doğrulara da doğru söylemek mecburiyetindeyim. Bu münasebetle sizlerden ricam bütün kardeşlerimizin bu seçim olağanüstü seçim olduğu için mutlak surette Cumhurbaşkanı'nı desteklemeliyiz.